İslam alimi İmam Gazali'nin en özel sözleri. Çocuktaki utanma hali ondaki akıl nurunun alametidir. İlmiyle amel etmeyen alim, başkalarını giydirdiği halde kendisi çıplak olan iğne gibidir. Şüphe duymayan hakikati bulamaz. Kabirdekilerin pişman olduğu şeyler için dünyadakiler birbirini yiyor. Dargın ve küskün olanları barıştır ki yarın kıyamet gününde sevinenlerden olasın. Belaya şükretmek lazımdır. Çünkü küfür ve günahlardan başka bela yoktur ki içinde senin bilmediğin bir iyilik olmasın. Allah senin iyiliğini senden iyi bilir. Ey nefsim, sonra tevbe ederim ve iyi şeyler yaparım diyorsan ölüm daha önce gelebilir, pişman olup kalırsın. Yarın tevbe etmeyi bugün tevbe etmekten kolay sanıyorsan aldanıyorsun. İhtiyacı olan bir kimsenin o ihtiyaca ulaşması için ilk şart, o ihtiyacı sabahtan akşama kadar elde etmedikçe yemek yememektir. Bir şeye düşman olacaksan onu bilmen gerekir. Bir şeyi savunacaksan yine onu bilmen gerekir. Cahillerle tartışmayın çünkü ben hiç galip gelemedim. Tecrübe aklın hocası, düşüncenin de rehberidir. Çok işte çırak olacağına bir işte usta ol. Kişinin en fazla temizlemesi gerekli şey dilidir. Say ki öldün, yalvardın, yakardın, sana bir gün daha verildi. Bugünü o gün bil, öyle yaşa. Bir takım arzularının yerine gelmesi için küçülme. Dünyayı tanıyan dünyaya düşman olur. Nefsin aşırı arzuları padişahları köle yaptığı gibi sabır da köleleri padişahlığa yükseltir. Dünyada oruçlu gibi ol ki ahirette iftar edesin. Ey insan, bilmelisin ki kötülüğü ısrarla emreden nefis sana iblisten daha düşmandır. Ahir zaman insanları görünüşte dost, hakikatte düşmandırlar.